Duvarda isli bir lamba, hayalin karşıma bağdaş kurmuş. Cebimde biriken hüzünler umudun boynuna urgan vurmuş. Yine bir gece yarısı, semtin ışıkları sönük ve bitap. Sana yazacak cümle kalmadı, dertler oldu koca bir kitap. Biz hep sabır dedik, tesbih tanesi gibi dağıldık yola. Kime el uzatsa hançer sakladı, vermedi kimse bir mola. Ayaz vurdu ciğerime, soluğum dumanlı bir dert derini. Dur diyen yok bu gidişe, kimse tutmuyor bu boş fini. Son çare delirmek mi cigeram? Son çare delirmek mi? Hep susup ezilmek mi cigeramın? Hep susup ezilmek. Son çare delirmek mi cigeramın? Son çare delirmek mi? Hep susup ezilmek mi cigeramın? Hep susup ezilmek. Hayatın sillesi göz altlarımda mor halkalar. Her biri bir savaşın izi. Kimse sormaz ne haldesin diye. Unuttular çoktan bizi. Kaderle kumar oynadık, hileli çıktı bütün zarlar. Üstümüze yıkıldı sanki o çok güvendiğimiz dağlar. Ekmek kavgası dedik, onur dedik, sustuk her seferinde. Ama yara bandı tutmuyor artık, kesik çok derinde. Bir yanım yangın yeri, bir yanım buz tutmuş kara kış. Hayat bize hep dur dedi, başkalarına hep alkış. Son çare delirmek mi cigeramın? Son çare delirmek mi? Hep susup ezilmek mi cigeramın? Hep susup ezilmek. Son çare delirmek mi cigeramın? Son çare delirmek mi? Hep susup ezilmek mi cigeramın? Hep susup ezilmek. Cigeram, bak aynadaki bu yüz benim değil sanki. Ruhum bir mülteci gibi sığındığı her yer sanki baki ama değil. Her kuş uçtu, her dost sırtını döndü. İçimdeki o sönmez dediğin büyük volkan bile söndü. Şimdi delirmek bir kurtuluş reçetesi gibi duruyor önümde. Çünkü akıllı kalmak imkansız bu kahpe dünyanın göbeğinde. Susmak erdemdi hani, neden hep ezilen biz olduk? Gül bahçesi beklerken neden hep dikende boğulduk? Bak cigeram, sustukça üstümüze geldiler efendiliğimizi korkaklık sandılar. Şimdi soruyorum sana, akıllı kalıp her gün ölmek mi?
Yoksa delirmek mi tek çare? Son çare delirmek mi cigeramın? Son çare delirmek mi? Hep susup ezilmek mi cigeramın? Hep susup ezilme. Son çare delirmek mi cigeramın? Son çare delirmek mi? Hep susup ezilmek mi cigeramın? Hep susup ezilmek mi? Delirmek mi cigeramın? Başka yol bırakmadılar. Delirmek mi cigeramın? Başka yol bırakmadılar.